Selam. Şimdi e, ben normalde daha önce makineyle ilgili bir video çekmiştim ama fazla amatörce olduğu için onu ben kaldırdım. Şimdi makine nasıl kullanıldığını öğrendim. O yüzden onunla ilgili tekrar bir video çekiyorum. Şurada üst tarafında bir ısıtıcısı var. Bunu açtığınız zaman buraya koyup fincanlarınızı ısıtabiliyorsunuz. Şunlar da portafiltrelerimiz. Bu single shot, bu da double shot. Yani ben normalde double shot içiyorum ama bugün bir kahve içtiğim için şu an e, single shot olanla bir kahve yapacağım tekrardan. Şu şekilde bu da portafiltresini işte sapı şuraya takıp çevirdiğimiz yer. Şu şekilde bunu takıyorsunuz. Sonra bir öğütücüye ihtiyacınız var. Çünkü kahvenin kendi öğütücüsü, e, makinenin pardon, kendi öğütücüsü yok. Ben şöyle bir öğütücü almıştım daha önceden. Moka Pot'ta kullanıyordum ama bu öğütücüyü önermiyorum. Çünkü yani en ince ayarında olmasına rağmen kahveyi istediğim incelikte öğütemiyor. Göstereyim kahvesini. Biraz fazla ışık var sanırım ama. Bundan daha ince olması lazım. Ama öğütemiyor işte dediğim gibi. Şöyle bir de kahvenin makine, kahve makinesinin, niye sürekli kahvenin diyorum ya. Kaşığı var. Şu da temper. Şu şekilde kahveyi buraya koyup bunu bastırıyorsunuz. Ben şimdi kahveyi koyup bastıracağım. Kahvemi koydum şu şekilde. Temperleyeceğim birazdan. Bir şey söylemeyi e, unuttuğumu fark ettim. Şu şekilde portafiltrenin içinde bakın şurada bir çizgi var. Kahveyin e, buraya kadar koymanız gerekiyor. Bu single'da da var, double olanda da var. Daha fazla koyarsanız sanırım makine zorlanıyor diye biliyorum ya da sıkışıyor falan, işte bir şeyler oluyor. Yani yeterince düzgün yapamıyorsunuz kahvenizi. O yüzden bu çizgiye kadar doldurmanız gerekiyor. Böyle kahvemi temperladım şu şekilde. Bakın ne çizgiyi geçmiş, yani ağzına kadar dolmuş, ne de şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılacak sanırım. Ne de çizginin altında kalmış. Tam çizgi hizasında olması lazım ve çizginin görünmemesi gerekiyor. Dozajlarla alakalı bir şeyler söyleyeyim. Yani bildiğim kadarıyla ben kesinlikle profesyonel barista değilim ve burada anlattığım çoğu şeyin de kesinliği yok. Eğer doğrusunu biliyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Genelde double shot, yani portafiltreler, double portafiltreler on sekiz gram kahve alıyormuş diye biliyorum. Ee, ve on sekiz gram kahveden otuz altı gramlık bir shot elde etmemiz gerekiyormuş. Ve bunun yirmi otuz saniye arasında yapılması gerekiyormuş. Bu arada bu makine tamamen manuel. Yani kendi kendine kahveyi bir süre sonra durdurmuyor. Ne kadar tuşu açık kalırsa buraya çevirirseniz o kadar fazla kahve vermeye devam ediyor. Dediğim gibi bunun ayarını kendiniz yapmanız gerekiyor. Ben bunu ölçtüm. Sanırım kahvemden dolayı benim daha yeterince ince öğütemediğim için bu en fazla on dört gram kahve alabiliyor. on dört gramlık kahveden de yani çarpı iki olacağı için gene on sekiz gramdan otuz altı aldığımız gibi on dört gramlık kahveden de yirmi sekiz gramlık bir shot elde etmemiz gerekiyor. Gene bunu da hassas teraziyle eğer evinizde varsa ölçebilirsiniz. Ben onun için bir de gidip hassas terazi aldım. Onu da gene yirmi otuz saniye arasında yapmanız gerekiyor işte. Bu saniyeyi belirleyen şey de kahvenizin inceliği ya da kalınlığı. İşte çok kalın olursa sanırım çok hızlı bir şekilde oluyor. Çok ince olursa da çok yavaş oluyor ve kahveniz yanıyor diye biliyorum. Hani doğru incelikte öğüten bir öğütücü almanız lazım. Yani bu yeterince ince değilmiş maalesef. Yani biraz daha ince olması gerekiyormuş. Bunun daha da incesi de ben Türk kahvesi ayarı diye biliyorum ama değilmiş işte öyle. Dozajlama da bu şekilde. Şimdi hemen şunu bir takalım şu şekilde.
Tamamdır, bakın şu an taktım ve sıktım çevirerek. Ben normalde dediğim gibi e, süre tutarak yapıyorum bunu. İşte ben ölçtüğüm zaman on beş yirmi saniyede falan geliyordu yirmi sekiz gram kahve. on beş yirmi saniye arası tuttuğum zaman dengeli bir kahve alabildiğim, dengeli bir şat alabildiğimi fark ettim. Ben bunun neresine kadar geldiğinde durdurmam gerektiğini biliyorum. Siz dediğim gibi ilk aldığınızda eğer double'ı kullanacaksanız, bundan varsa sizde en ince ayarında öğütürseniz on dört gram falan geliyor. on beş yirmi saniye arasında tutarsanız düzgün bir şat elde edebiliyorsunuz. Ben bunu ama şuraya kadarını falan geldiği zaman kapatacağım. İlk başta şöyle bir ses çıkarıyor. Bakın şuraya kadar geldi işte köpüğüyle beraber. Ama eğer siz double'ı kullanacaksanız sürekli yani şöyle bir bardağın tamamını ağzına kadar doldurmanız gerekiyor. Bir de şurada süt köpürtücüsü var kahve makinesinin. Buhar çubuğu pardon. Onu da şöyle bakın, ilk başta şurada gözükmüyor, ucu nerede? Şöyle bir açmanız gerekiyor. Ha, şu şekilde su çıktı ya. Su çıktıktan sonra bu buhar çıkarmaya başlıyor şu şekilde. Buhar çıkardığı zaman da süt potunuz varsa, ben bunu Portland'dan aldım arkadaşlar. Şaşırtıcı bir şekilde orada üç yüz elli liraya buldum ve biraz daha büyüğü de var. O da dört yüz doksan lira falan ama benim makinama fazla büyük gelir. Şöyle çubuğun böyle içeriye girebilmesi gerekiyor. Şöyle olması gerekiyor. Bunun içine de bakın şöyle ölçüler yazıyor eğer görünüyorsa. Şurada ölçüleri yazıyor işte. Bu süt potuyla da sütlerinizi köpürtebilirsiniz. Latte art falan da deneyebilirsiniz. Makinenin anlatacağım başka bir yeri kalmadı. Arkada bir de su haznesi var işte. Oraya suyunu dolduruyorsunuz. Min max yazıyor. Üstünde dediğim gibi bir ısıtıcısı var. Bayağı da ısınıyor bu arada. Şu an bayağı sıcak üstü. Fincanlarınızı falan koyduğunuzda ısıtıyor işte kahve öncesi. Şuna birazcık su ekleyeyim ben. Suyumu ekledim geldim. Birazcık sulu oldu zaten. Dediğim gibi ben özellikle böyle yaptım. Sabahleyin de zaten bir kahve içtiğim için. Bu arada bunun adı da Ice Americano değil. Eğer buzu koyup üstüne su koyduktan sonra kahveyi dökerseniz Long Black oluyor. Buzun üstüne kahvenizi döküp üstüne su eklerseniz de Ice Americano oluyormuş. Size bunu nasıl çıkarıp temizleyeceğinizi de göstereceğim son olarak. Perdeyi çekip geldim çünkü çok ışık vardı ve önümü göremiyordum. Böyle daha iyi olmuş sanırım. Bunu gene şu şekilde şuradan çevirip çıkarıyorsunuz. Sonra bunu şu şekilde bir açın. Birazcık içine kalan kahveleri şöyle döksün buraya. Bunu şu şekilde şurasına böyle yapıp portafiltresi düşmesin diye şu aparat da ona yarıyor. Şöyle tutturuyorsunuz ve tak tak diye böyle vuruyorsunuz çöpe, dökülüyor. Ve son olarak da bunu gösterdim. Bu kadar. Video bayağı uzun oldu. Bu da kahvemiz. Bay bay.